Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Ben İlyas.
Arkadaşlar Keril Brothers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane boyunda karşınızdayım arkadaşlar. Birisi ebe seçiliyor, oraya çıkıyor ve...
Abi zıplamayı şey yapalım mı?
Hayır. <laughs> Ebe seçiliyor arkadaşlar ve haritadakileri yenmeye çalışıyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Böyle bir harita seçildi arkadaşlar. Bakalım kim ebe olacak, çok merak ediyorum. Az önce ilaç ağlar ebe oldum. Bakalım kim ebe seçilecek. Bakalım bakalım bakalım.
O zaman ben olamam zaten.
Evet, benim İlyas'ın olması imkansız.
İnşallah sen olursun be hadi.
O benim arkadaşlar. İlkten benim ya.
Oo!
Dakika bir gol bir ya. Dakika bir gol bir ya. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz abi. Bittiniz oğlum siz ya.
Beni bitireceğim ya.
Bittiniz ya. Arkadaşlar coşacağız şimdi arkadaşlar. Değil mi balina adam? Aynen Kerem, aynen coş hadi. Tamam. Ee, ne göndersek bunu gönderelim ya.
Flood ne ki acaba?
otuz saniyeniz başladı.
Deprem. Deprem mi ya bu?
Görün.
Aa sel.
Aa, kimler gitti acaba?
Abi. Abi ölüyorum. Aa. Ha tamam, buraya geçelim.
Abi.
Ölmedim ölmedim. İyi güzel.
Bakalım kaç kişi hayatta kalmış arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Ben valla zıplama aldım.
Black
Asit yağmuru çok iyi abi. Asit yağmuru gelirse onu onu şey yap.
sekiz kişi kalmış. Asit yağmuru hangisi oluyor?
Volcano var.
Asit yağmuru bu mu?
Bula Hayır, o kara delik. İşe yaramayan var ya.
Volcano var. Şu ne oluyor ilaçlar? Legend Story diye bir şey.
Instrom. Onu bilmiyorum sanırsam ama deprem.
O zaman biz bunu kullanalım arkadaşlar.
Volcano mu? Abi o çok zor.
Bakalım arkadaşlar neler yapacaklar. Çok merak ediyorum. Abi bittiniz siz. Hii. Of öf öf ya. Abi coşuyoruz arkadaşlar ya. Coşuyoruz.
Asit yağmuru gelirse seni çağırırım diyecektim. Bu ne?
Abi efsane coştum.
Bana mı kilitlendi bu?
Bakalım kaç kişi kalmış hayatta, çok merak ediyorum. sekiz kişi kalmıştı en son. yedi kişi. Oğlum bir kişi nerede ya? Balina adam bir kişi ne? Ya Kerem birazcık zorlanırız. Tamam ya balina adam. Yapmaya çalışacağız. Hem portal. Portalı bilmiyorum. Şunu yollayacağım. Çok merak ettim. Umarım deprem değildir. Şimşek bittiniz oğlum siz.
Ya beni neden öldürüyorsun?
Senin orada olduğunu bile bilmiyordum.
Ya.
Oğlum şimşek çok şimşek ve ati, asit yağmuru çok pis ya. Bu herkesi bitiriyor.
Arkadaşlar bir yerlere
Bu da sondu yani. Hayatta kalanlar gider. Oha herkes hayatta kalmış. Şuna bak players'a.
ve bitti arkadaşlar süremiz.
altı kişi survivor. Ben, ben sıfır kişi yapmıştım.
Vallahi ilaçlar coştu arkadaşlar. Böyle bir şeymiş ebelik. Çok güzel. Balina adam ne düşünüyorsun? Kerem çok iyiydin. Hadi bir daha al. Tamam balina adam. Tamam bir daha almaya çalışacağım.
Evet bana yüzde yüz bana verecek zaten şeyi. <laughs> Çünkü kralız kardeşim. Jump aldık şurada. Bir, boşu boşuna bizim mağarası uğratma. Bir kolumu durdurdum ha. Boşu boşuna al. Boşu boşuna elmasını vermeyin ben buna.
Arkadaşlar bakalım bu sefer ne olacak çok merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Köy haritası seçildi arkadaşlar. Bakalım kime ebe olacak umarım.
Gel.
Bakalım büyük ihtimal ilaçlar veya ben olamam.
Ver, ver bana verecek, ver. Ver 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 hızlı. Ver hadi ver.
Bakalım.
Aa vermedi.
Vermedi.
Ya bu tipsiz kim ya? Bu tipsiz kim? Bana verecekti ya.
Arkadaşlar hadi bakalım. Bu acaba buradan Türk var mı? Videoda olduğunu biliyorum. Çok merak ediyorum.
Aa! Ben aşağı. Ben ben haritada değilim.
Ya ilaçlar. Gohas Arisan. Arisan ne ya da?
Ee, o yerini aldı demek.
Ne oluyor? Meteor abi geçmiş olsun. Kaçın. Geçmiş olsun beyler. Abi meteor size göstermek istiyordum. Arkadaşlar ebe atıyor bu arada meteora. Böyle on beş tane ne var? Meteoru yol... Allah'tan arkadaş oradan çekilmişiz. Görüyorsunuz abi. Büyük ihtimal ebe bütün her şeyini harcadı, bir atamıyor şimdi, süresi bitmiş olabilir. Abi ben yerini göstermeseydim keşke. Şu evin arkasında kalmayı tercih ediyorum. dokuz player. Oha bayağı kişi almış.
Gel.
Tsunami falan yollar diye yükseğe çıkıyorum. Ne yolladı?
Abi tsunami tsunami.
Abi geçmiş olsun.
Ay tsunami değilmiş, asit yağmuru.
Geçmiş olsun beyler. Şu an buraya yolladıysa biz bittik. Asit yağmurunu da tepemizde. Yok. Yok abi. Yapma abi.
Asit yağmuru çok pis abi ama.
Abi. Çatımızı eritti. Ben atlar. Abi ben burada bekliyorum arkadaşlar. Bak.
Abi adamlar bilmiyor ki yapmayı.
dokuz kişi kazandı.
Tıklayacaklar sadece ama adamlar bilmiyor.
İnşallah coşmuştu arkadaşlar. Asit yağmurunda beni.
Aynen sıfır kişi kaldırmıştım. Üç kişi kalmıştı.
Bunun adam ne düşünüyorsun, kazanacak mıyız? Evet. Bu ne?
Abi sanırsam bu kar fırtınası diyecek. Oo, baya
Bayağı zor bir şey benziyor arkadaşlar.
baya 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 zor ya.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Bu, bu hani şey vardı ya, meteor vardı ya, buzu yağdırıyor şimdi.
Geçmişsin. Arkadaşlar bence benim o burada göremiyor. Çünkü
Birazcık senin sesi. Çünkü bak üstten bakıyor o.
arkadaşlar sekiz player ve kazandık arkadaşlar. Pro'yuz ya. Pro abi ilaçlar pro.
Vallahi ben haritaya inemediğim için yoksa aa iki yüz altın oldu.
Yani, <laughs> yani. Arkadaşlar shop'ta da böyle iksirler falan var.
Reset çekince nedense şey şimşek çak çakıyor böyle.
Bir daha bir olmaya çalışacağım.
Aa düştüm ya.
Ya ilaçlar ya.
Ver bana evi. Helalsin, adamsın be. Sen adamsın. Adamın dibisin. Ver bana. Ver bana bak, başka birisi sana böyle diyor mu oyun? Bak sana follow ben bak bak ben seni takip ederim. Oyun
Bakalım kim oluyor arkadaşlar ve
ver ver ben, ben de ben de ya bu ya bu değil ya, ben bu değilim ama ya, karıştırıyorsun ama ya.
ya
Karıştırma oyun ama ya.
umarım su falan yükseklere çıkartmaz biz adam.
Çünkü yoksa vasıtacağız.
Şuraya doğru ben çıkayım abi.
Bu tez e, yerini aldı diyor şu anda. Tanrı yerini aldı.
Oğlum çekilsenize ya.
Start teleport to get to room.
Benim yollamaya korktuğumu seçti arkadaşlar. Bakalım bakalım. Balina adam ne düşünüyorsun? Umarım kazanırsın Kerem. Hadi ilaçlar sana da güveniyorum.
Tamam tamam ben
İlaçlar portala dediği şey var ya.
Ha?
O kara delikmiş. Böyle bir şeyin üstüne gidiyor. Onun içindeki her şeyi yiyor.
Aa. O zaman ben nasıl yapamadım? Anlamadım.
Seni hareket ettiriyorsun onu bu arada. sekiz player kaldı, hadi ben atlıyorum.
Ben ben yukarı ben ben yukarı çıkmak için yine şeye gideyim.
Ben
Tsunami yukarılara çık abi.
geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Like atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi ben yukarı çıktım.
Sizi çok seviyorum.
Dalıyı bana doğru.
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl çıkalım arkadaşlar biz? Bu ne?
Abi benim yerime bakman lazım.
İlaçlar nasıl çıktın oraya?
Bak burada ip var. Easy.
Abi ben onu görmedim. Aşağı insem de ölürüm.
Easy, easy, busy, busy.
Arkadaşlar tsunami'yi olsaydı kullanacaktım ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. yedi player bir kişi gitmiş abi. Bizim takımdan bir gitti kesin. Çünkü bizim takımdan bir aşağı düştü.
Brezilya. Bu ne?
Ne? Birisi kar fırtınası.
Aa, ben buraya girdim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Abi şeye gel gelmen lazım.
Ben gittim ya. Arkadaşlar ya yazık bana değil mi balina adam? Ya Kerem ya. Son turda. Olmaz böyle şey. Balina adam ne yapalım ya işte. Arkadaşlar karakterimi değiştirmemi istiyorsanız bu videoya tam beş like gelsin.
Bak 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 burada kim var? Bak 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 bak.
Vay İlyas, vay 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 İlyas coşmuşsun.
Helal olsun.
Bakalım arkadaşlar bu son tur olsun. Değil mi balina adam? Aynen Kerem. Hadi başarırsın bu son tur. Tamam balina adam.
Oha on dakika olmuş. Video gerçekten çok uzun olmuş.
Arkadaşlar eğer eğlenmek istiyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Bence çok eğlenceli bir video oldu değil mi İlyas Çağlar? Arkadaşlar dediğim gibi Beyazman Y T kanalına abone olmayı ve Balina kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama daha açmadık. Açtığımızda size haber vereceğiz arkadaşlar.
Keril Brothers'ın.
Evet, Keril Brothers kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Son tur bakalım kim oluyor?
Kesin bak çipsiz olacak ha.
Hadi ve bu oldu arkadaşlar. Vilikus B R B garip bir ismi var arkadaşlar. Oyundaki büyük ihtimal Türkler e, videoda olduklarını bilmiyorlar. Veya e, kanalımız büyüdükçe onlar da abone olursa eğer bu bir gün videoda olduklarını onlar da öğrenecekler. Çok güzel olmaz mıydı İlyas Çağlar?
Ne veriyor?
Ne geldi?
Flood abi.
Ne?
Su yükseliyor.
Ben en yükseğe çıktım abi. Ya da çıkmamışım.
Ben bak ben buradayım. Bak vallahi burada şöyle
Arkadaşlar gayet rahat bir şekilde kazanıyoruz. Buraya gelmez diye düşünüyordum ama geldi ya.
çok yükseklere de geliyor.
Parkur izle. Arkadaşlar parkur show.
Vallahi ben de parkur edilecek bir yer olmadığı için ben suya iniyorum.
Ben parkur yapıyorum arkadaşlar ya.
Şimdi ne verecek?
Bu ne?
Deprem ya.
Ama deprem deprem. Arkadaşlar çok kapan tutun yapmalısınız böyle deprem anlarında.
Ben ben masanın altına geçiyorum. <laughs>
<laughs>
Oy depreme bak.
Abo bu ne? Ne oldu az önce?
Kar atıyor ya
Deprem dediğimiz şey kar fırtınası çıktı. Abi üst katta kalmanın en kötü yol olduğunu biliyordum. İlk aşağı inmişim.
bu. Ee, Vallahi ben de.
Selam beyler.
Şimdi yukarı çıkacağım.
Meteor geçmiş olsun.
Meteor meteor geçmiş olsun geçmiş olsun. Ben en alttayım. Beni göremiyorsun.
Ben şu evin şurasına çıkmayı düşünüyorum.
Meteorlarda da çok kapalı tutu yapmayı unutmayın. Çünkü size gelemeyebilir kenarlarda.
Oha üstünden zıpladı o ne? Arkadaşlar şöyle küçük.
Ben bir tane
Abi aşağı düştüm. Arkadaşlar bu arada çok komik oyun ya.
ben bir tane mavi ma, ben bir tane mavi benekli ben bir tane mavi benekli inekle buradayım.
Değil mi Balina adam? Aynen Kerem hadi kazanacaksınız. <laughs> Balina adam kazanabilir miyiz?
<laughs> Ekran.
Evet Kerem, kazanacaksınız.
İsmi Reyhan.
Güveniyorum size. Hadi leçolar, kazandınız, tebrikler.
Aa, bitti bitti bitti.
Ve arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geldik.
Oo ya, yanındayım adamım ya boy. <laughs>
Ve evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.